Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PLAYDAAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Oyunu bir an böyle bir
Figures.
nasılsınız Zafer abi diye açasım geldi.
Let's try to get the drop on.
Çünkü bu ara Legendarium izliyorum. Abi okuduğum kitapların şeylerini dinlemek de garip oluyor. Böyle bir şey yapabildiğimi bilmiyordum. Ya bu kadar yapabileceğimi. <laughs> Çok iyi gidiyorum. Ha şey söyledim. Legendarium Türkiye'ye söyledim. Abi okuduğum kitapları dinliyorum yani. Keyifle dinliyorum. Garip bir şekilde. Uhu. Arkanı dön.
To us! Put him down!
Aha gördüler beni.
Kate, incoming warden!
Frag out! Throwing frag!
Gotcha!
<laughs>
Sweet!
Bak kim geliyor şimdi. Tamam lan. Allah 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 Allah. Yep.
All right, they're all down.
Böyle patlatırlar adam işte.
Let's rummage around, see what we turn up.
Dur bakayım şu lootları toplayalım. Bunları almadık. Yep. Bu silah alsam kaç kurşun var bunun? 10 kurşun varmış. İyi, alırım ben bunu. 11 kurşun oldu. Bir kurşun aldık adamdan. Çok saçma. Abi konuya bir türlü odaklanamadım. Konuşacağım şey, anlatacağım şeyi anlatamadım. Kitapları okudum. Abi Zafer abinin öyle bir ses tonu var. O kadar da keyifli, zevk içinde anlatıyor ki şeyleri. Yaşadıkları, yani okuduklarını. Bir de tabii kitapla ilgili başka ek kaynaklar falan da okumuş. Onları da anlatıyor. Dinlerken böyle hani biraz daha anlatsın, biraz daha anlatsın derken kaç bölüm izledim abi, inanılmaz. Saatlerce oturdum, onu izledim dün. Dilek'in falan da şeyi sıcakkanlı, samimi böyle. İzlettiriyor yani. Hani biraz daha olsa biraz daha izlesem diyorsun ister istemez. İlginç. Oraya nasıl çıkacağız? Ben oraya niye çıkmaya çalışıyorum ki?
Jack, fetch.
Getir bakayım oğlum onu. Aynen. Güzel. Aa, şuraymış. Bu ne? Ne aldık şimdi biz? Bir eşya bulduk. Öğütme kapsülü kolu.
Well, it's a part, all right. What's it for?
It's old cooling tech.
Nereye gitmemiz gerekiyor? Karşıya. Buradan alınacak başka bir şey kaldı mı?
Could try wiring it into Jack, but I'm not exactly sure how.
Bu ses ne ya? Evden üst katından bazen garip sesler geliyor.
I need another part, too.
All of which would accomplish what, exactly?
Well, it's cooldown tech, so if you wire that into Flash, you could maybe add a freeze effect?
Buradan çıkamıyoruz.
All right, grab anything else you need before we head back to the skiff.
Bunu da alamıyoruz. E nereden gideceğiz abi? Abim nereden gideceğiz abim? Nereden gideceğiz lan? Şuraya çıkmamız lazım ama oraya nasıl çıkacağımızı bulamıyorum. Allah Allah. Şunların üzerine atlaya atlaya mı gideceğiz? Şuradan şuraya mı atlayacağız? O zaman şuradan gitmemiz lazım. Dur bakalım. Belki gidecek yer buradadır. Şu koşarken dalgalanıyor ya böyle. Lömbür lömbür sağa sola zıplıyor falan ya. Beni acayip rahatsız ediyor durum. Yok, buradan çıkılmıyor. Ya of. Şunun üzerine çıkabiliyor muyuz? Hayır, çıkamıyoruz.
Şuraya nasıl zıplayabiliriz ki? Hayır, olmuyor. Böyle bir zıplama tuşu falan da yok bunda ya. İlginç şekilde. Buradan karşıya zıplayamıyoruz. Şuraya mı gideceğiz? Bu ne biçim ağaç lan? Koskoca. <laughs> Nereye gideceğiz abi biz buradan? Kafam karıştı. Burada bir alet falan mı kullanmamız lazım acaba? Bir düğme falan mı var acaba? O da yok. Nasıl gideceğiz lan biz oraya? Allah Allah. Şuradan mı gideceğiz acaba? Hayır. Nereden gideceğiz aga? Buralarda böyle bir E tuşuyla çıkma falan gibi bir şey olması lazım ama yok. Galı galı verdik burada. Nereden geçeceğiz ya? Şunların kenarlarından falan tırmanılacak bir yer var mı diye bakıyorum. Yok. Allah Allah. E biz buraya niye geldik o zaman? Adam öldürmeye mi geldik sadece? Dur bakalım, dışarı çıkalım. Belki dışarıda bir yerdedir.
Del, you coming?
I'll navigate.
Oraya başka bir yerden gidiliyor. Galiba oraya buralardan gidiliyor. Hayır. Oraya nereden gidiliyor abi? Abi nereden gidiyor oraya abi? Şuradan mı gidiliyor? E buradan geldik zaten biz. Buradan gidilmiyor. Burayı da biliyoruz. Allah'ım ya. Delireceğim. Yeri bulamıyorum, iyi mi? Kule şurada. E şuradan gidilmesi lazım mantıken. Şuradan girilmesi lazım. Oyun boyu ablamız koşarken götünü izliyoruz ya. Böyle şey olmaz. Evet, buradan gidiliyor galiba. O yere boşuna girmişiz. Ha, orada bir soğutucu gibi bir şey bulmuşuz ama boşuna girmişiz yani. He, biz şuradan baktık. Ama şu demir telleri geçememişiz. Oo. Ateş etme. Yo, no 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 no. Seni yan silah olarak geri alalım. Hatta boltok alalım. Boltok. Boltokla koşalım. Olmuyor lan.
Every time I think it can't get any colder.
No. After all this, a vacation would be nice.
I would not get your hopes up.
Ay bir dakika. Yanlış tuşa bastım.
Heh, doğru yerdeyiz. Artık doğru yerdeyiz.
There's our other tower. Looks like it's in relatively good shape, too.
Then let's head to it.
Koşuya bakar mısın?
Okay, question before we dig any deeper into this. Did Reyna ever do anything suspicious? I mean, why does she even have that amulet?
I've been thinking about that. There was a lot she didn't tell me. How she met my dad, why she never knew her own mother. All she'd say about her father was that he was bad.
Abi buz çatlıyor.
I know she grew up rough, but where she came from, that's a mystery.
Bakalım kırılacak mı? Çatırdama sesleri koymuşlar ama kırılmıyor.
Obviously, she was hiding something. But what?
Kırılsa buzun içine düşebilsek iyi olurdu.
And why?
Well, I hope we can find you some answers.
Ya madem öyle çatır çutur ses koyuyorsun.
Yeah.
Ama ne gereği var demişler. Şimdi durduk yere milleti gerip küfrettirmeyelim kendimize.
Get behind something. Swarm ahead.
Okay, we got a bunch of swarm on thin ice.
O iş bende kanka.
I'm thinking
Nereden geldiğini anlamadılar kurşun.
time to go loud.
Bunda zaman, zaman yavaşlatma gibi bir şey yok ya. Çok sinir bozucu oluyor.
Hey, look back there!
What?
Sniper!
O sniper bende pampa.
Drop the hostile!
Yerlerde niye bombalar var abi? Ben bu oyunlardaki bu yerdeki bomba olayını... Gebereceksin lan! O ne biçim efekttir ya? <laughs> Çok saçma. Hop.
Took him out.
Oo. Pink, pıçink diye kafası patladı. Pıçink diye. Pink.
They're done. Way more of these things up here than I was expecting.
Kurşun yok mu bunlarda?
At this point, I expect them to be everywhere.
You're probably right. Let's just get to the tower.
Hep buzlardan çatırdama sesleri geliyor ama kırılmıyor. Bu kadar sadece çatır diyor. İçi çıtır çıtır insanı kışkırtır. Nasıl bir şeysin sen?
Come on, I'll give you a boost.
İçim kıpır kıpır. Allah.
Kardeş senin içine ne kaçtı kardeş? Bu kızı bir okuyup üfletmek lazım. Bunun içine bir şey kaçmış.
Hey, what gives?
Sorry. Got distracted.
Latino kızımızın kafa bir dünya olmuş. 3 harfler girmiş içine.
Look what I found.
Hadi bakalım.
Marcus, you know anything about a Condor crash out here?
Matter of fact, wind flares took out a few of them recently.
Şurada ne varmış?
Probably some useful shit on those things.
Aman düfek.
Okay, got it. We'll take a look.
Overkill varmış. Overkill alalım. Bir dakika lan, launcher alacağız. Bu bizim işimize yaramaz.
This'll work.
Evet. Long shot'u bıraktık. Sniper'ımızı bıraktık. 12 tane füzesi olan bir şey almış olduk. Bunu alamıyoruz. Evet.
Jack, get this safe open, please.
Kanka aç şu kapıyı. Bütün kilitli kapıları açabilmemiz ne kadar güzel bir şey değil mi? Hani normalde şey vardı ya, anahtarı bul, şifreyi bul, git gel. Oo, bu ne lan?
Oh, there's some decent stuff here. Come on, let's head for the comm tower.
Oo, burada amma robot varmış. Biz ne fabrikalarımız varmış, ne üretiyormuşuz, ne güçlü bir teknolojisi olan bir ülkeymişiz biz böyle ya.
Huh. I was expecting more DBs in here than this. Maybe it wasn't a full flight.
Baya büyük bir canavarla savaşacağız belli.
That or they wandered off.
Think we just found that Condor's payload. Clear him out. And we got a bastion, too! Jack, shock trap! Dead!
Hey, that shield is too strong! Destroy the bastion!
Vay! Vay baban.
Frag out!
Ya şu makineye vurmamız lazım önce.
Kidding me? Oh, yeah!
He?
Throwing grenade!
Oy oy, delik deşik etti beni.
Shock trap!
Heh. Ha şöyle, ha şöyle. Allah.
All right, the pond's clear.
Şu kurşunu dolduralım. Kurşunumuz mu bitti?
Damn, I hate those corrupted guardians. Come on, let's get to that tower.
Kurşunumuz bitti. Gidip kurşun alalım. Dur. Bekle, kurşun alıp geliyorum. Şurada kurşunlar vardı. İşte gittim geliyorum. İşte gittim geliyorum. Ey dostlar selam söyleyin. Niye gidemiyorum buradan? Ne oluyor lan? Çıkamıyor muyum ben buraya? Lan çıkayım ben burada. Aa, çıkamıyorum. İnanılmaz. Üçlü olsun bizim olsun. Üçlü olsun güçlü olsun diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz efendim. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.